Çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. Geri dönüşlerdeki zamanla alakalı sizden şimdiden özür diliyorum ama herkes geliyor. Yani şu anda 82 Atina durumundayız. Şu anda bulunduğumuz yer, bulunduğumuz daire Pangrati'de. Pangrati'nin hikayesini size anlatmıştım. Bundan 5-6 sene önce 600 euro metrekaresiydi burası ve İsrailliler akın akın çok kısa bir zamanda akın akın gelmeye başladılar. Sanki biri düğmeye basmış da onlara bir sinyal vermiş gibi geldiler ve buradan mal toplamaya başladılar. Oturum izniyle ilgili söyleyebileceğim çok fazla şey yok. Şu anda herkes panikte. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Tek bildiğimiz konu 1-1-2023 itibariyle oturum izninin 250 bin eurodan 500 bine çıkacağı. Bunun dışında gerçekten hiç kimse bilmiyor. Kim size ne söylüyorsa da inanmanızı önermiyorum. Çünkü biz bu işle ilgili çalışıyoruz. Bakanlıktaki izinler alınırken bu işle ilgili insanlarla ister istemez bir irtibatımız var. Tek elden söylüyorum size, duyduklarınıza inanmayın. Şu anda hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Günler geçtikçe bilgiler gelmeye başlayacak. Şimdi dünkü videomda söylemiştim, randevular bitti diye. Bugün gelen habere göre evini almış insanların dosyalarının kabul edileceği söyleniyor. Bunlar söylenti. Kesin bildiğimiz şeyleri ben size kesin bu kesin böyledir diye söyleyeceğim. Kesin olmayan şeyleri de bu böyle değil, kesin değil diye söyleyeceğim. Şu anda düşündüğümüz, baktığımız evlerin çoğu satışa hazır mı değil mi? Yani en önemli parametrelerden bir tanesi oldu. Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şu anda Pangrati'de renove edilmiş, satışa hazır bir dairedeyiz. Burası 52 metrekare, renove edilmiş, mobilyalı satılıyor. Fiyatını biraz sonra söyleyeceğim. Ev çok büyük bir ev değil ama çok güzel ve şık şekilde dekore edilmiş. Burası oturma odası. Bütün malzemeler Yunanistan'ın pahalı mobilya. Ikea değil, ucuz malzemelerde kullanılmadı. Buranın renovasyonuna yaklaşık 40 bin euro gittiğini söylüyor mal sahibi. Balkona çıkalım. Balkon geniş değil. Burası kombi, klimalar var, her şey burada. Burası çok merkezi bir yer. Çok çok merkezi bir yer. Pangrati, Kolonaki ve Sintagma'ya çok yakın. Hem yürüyerek hem arabayla Yunan lokallerinin yaşadığı bir semt. Pangrati'nin hikayesi 7 sene önce 600 euro metrekaresiydi. Ondan sonra İsrail vatandaşları geldi ve harıl harıl buradan mülk alıp eski evler, eski bir bölge. Yani bizim Tabii ben bilmiyorum yani 10 sene önce ve 20 sene önce gittim Türkiye'den. Benim gittiğim zaman da Kurtuluş, Şişli bu bantta bir yer. Pangrati'nin özelliği Kolonaki ve Sindagma'ya yakın olması. Orta kademe insanların yaşadığı bir semt. Pangrati ondan sonra yavaş yavaş yükselmeye başladı. İsrail vatandaşlarının Golden Vize kaygısı yok. Onlar alıp renove edip satıyorlar. Zor müşterilerdir İsrail müşterileri. Bizim gibi pazarlık ediyorlar. Bizim Türkler gibi pazarlık ediyorlar. Aynı pazarlık tarzı. İşte biraz daha iyi ne olur, şu olur, başka bir şey koyarak fiyatı düşürme hamleleri. Devam ediyorlar ama yani durmuş değiller, devam ediyorlar. Ben onları takip ediyorum. Ben herkesi takip etmeye çalışıyorum. Çünkü bizim işimiz alıcılar, satıcılar, semtler, evler, ülkeler. Yani biz şu anda Türkiye'yi de takip ediyoruz, Portekiz'i de takip ediyoruz, Fransa'yı da takip ediyoruz. Bizim rakibimiz, bizim işimizi etkileyecek her türlü veriyi bilmek zorundayız. Pangrati böyle bir bölge. Burası kaça kiralanır? Burası 600'e kiralanır. 52 metrekare. Fiyatı mal sahibi 185 diyor. Ancak mantıklı bir teklif verilebilir. Bu 150 olmaz. Mantıklı. Yunanistan'da pazarlık yaklaşık %5, %6 ama şimdi bu dönem, bulunduğumuz dönem satışa hazır evlerin mal sahipleri onlar da öğrendiler artık. Yani bu tek taraflı bir oyun değil oturum izni işi. Satıcılar var, devlet var, profesyoneller var biz. Bir de satın alan kişiler artık herkes bu oyunu takip ediyor. Bir oyun oldu. Yunanistan hala en ucuz 250 bin euroyla. En ucuz olmasının dışında bir de şu anda 1-1-2023'e kadar 250 bin euroyla oturum izni alınabilir Yunanistan'da. Mutfağa girelim biraz. Ondan sonra banyoyu göstereceğim. Her şeyi hazır, her şeyi satışa hazır, her şey hazır. Burası mutfağı. Burada bir çift yaşayabilir. Çocuğu olan bir aile de yaşayabilir. Kapılar, burası banyosu, gelin. Geniş bir duş var. Tuvalet bu tarafta. Burada penceresi var. Kullanışlı, kullanışsız değil. Yani çok çok dar değil. Benim gibi kilo problemi olan insanlar rahat. Yani ben rahat gezdiğim için burası da geniş, gayet geniş. Yani. Burası yatak odası. Yatak odası gayet geniş. Televizyon var, mobilyalar, her şey, klimalar, çift renk boyanmış. Dolaplar çok güzel. Pahalı bir renovasyon yapmışlar, kapılar. Burası yeni yapıldığı için dağınık olabilir ama değil. Çok geniş dolapları var.
Burası da başka bir tane dolap. Gayet başarılı, gayet iyi. Dedikleri gibi yani çok pahalı bir renovasyon yapmışlar, kısmamışlar, paradan cimrilik yapmamışlar. Burada kimler oturur? Burada Yunanlı biri oturur, merkezde çalışan biri oturur. Merkezde işi olan city, yani şehir hayatı yaşayan ve bunu seven insanlar oturur. Pagrati çoğunlukla böyle insanlardan oluşuyor. Çok kalabalık ve kiralanması çok kolay bir semt. Kira konusunda eğer fiyat doğruysa problem yaşamadığımız bir semt. 185 bin euro bu dairenin fiyatı. Ufak bir pazarlık payı var diye telakki ediyorum. Bunun dışında sorularınız varsa lütfen çekinmeden arayın. Çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. Geri dönüşlerdeki zamanla alakalı sizden şimdiden özür diliyorum ama herkes geliyor. Yani şu anda 82 Atina durumundayız. Bunun dışında bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.